Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün ne yaptık, ne yaptık? Çok yorgunum arkadaşlar. Üstüm tüm kireç halde. Bu daha geçmiş hali. Ben bunları sildim çünkü bayağı bir. Bakar mısınız? Şu halime bak. Ayak çizmelerim. Şöyle kollarımı göstereyim size. Bir tane evin kireç işi varmış. Onu yaptım. Evin dediğim de bizim komşumuzun, onu da söyleyeyim. O kadar ki uyuştum ki şu an kalkamıyorum. Burada oturdum biraz çünkü. Dedim dinleneyim, öyle video çekeyim. Aha indim. Ördekler yok. Neredeler acaba? Ördekler gittiler. Nereye gittiler? Telaşlanmayın, hemen göstereceğim şimdi. Yalnız hepsi farklı yerdeler. Bu çözümü ben buldum. Çok hoşuma gitti. Hemen göstereyim. Gösterelim, gösterelim. Asilgil burada bir yerde. Onu söyleyeyim. Ama Allah bilir neredeler. Asilgil'i setin altına koydum arkadaşlar yayılmaları için. Şu an göremiyorum. Kesin bir çallığın içine girdiler onlar gene. Demin şurada kurulanıyorlardı. Şurada güneş vardı. Birazdan derenin altına iner bakarız. Şimdi diğer ördeklerimize gidelim bakalım. Bizim alfamızla betamız yerinde, havuzunda. Havuzu bayağı benimsediler. Havuzdan başka bir yere gitmiyorlar. İyi ki de çizmemiz var. O da olmasa vallahi biz ölürdük. Aha, aha ölüyordum vallahi. Görüyorsunuz mu? Şimdi. Amerikanlar gittiler, gittiler Amerikanlar. Sete, diğer sete gittiler. Biz bunlara set diyoruz burada. Başka yerde ne denilir bilmiyorum ama biz burada set diyoruz. Benim bebitolarım burada. Alfa ile beta. Bakın görüyor. Bak ben sonradan gördüm betayı. Görenler, ben şurada sandım bir an. Oradaymış meğerse. Bunlar benim bebitolarım. Asille bademi aşağı götürdüm sabah. Bunları da buraya koydum ki kavga etmesinler. Birbirlerini görmüyorlar ve iki tarafta da bolca yiyecek olduğundan dolayı sıkıntı yok yani. Orası hatta daha çok yayılım alanı. Ben direkt bademi aşağı götürdüm yumurtladığı için. İnşallah başka bir yere yumurtlamamıştır. Amerikanlarımız burada. Allah'ım şu siyah Amerikan'ı şey zannettim. Asil zannettim. Dedim buraya mı gelmişler acaba? Bakın diğer sete geldik. Dibindeyiz. Bunlar burada yayılıyorlar. Yayılma sebeplerini de hemen gösterelim. Bakın komşumuz buradan keçiler geçmesi için burası bayağı bir akıntılıydı çünkü. Burayı kapattı böyle ağlı olan, biliyorsunuz. Burada da böyle otlar falan kaldı. Tam yayılacak alan oldu burası da. Geliyorlar burada yayılıyorlar. Bizim Asil gidiyor, gidiyor geziyor böyle. Her tarafı gezdiriyor bademe. İlk zamanlarda badem Asil bademi geziyor. Şimdi badem nereye giderse Asil de oraya gidiyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakalım yayılma alanlarına. Bakın her yer su. Hafif su geçiyor ve ot falan bolca var, çamur. Bu da kendilerinin beslenmesini daha çok kolaylaştırıyor. Aynı zamanda arkadaşlar setin altında temiz su da çıkıyor. Onu da söyleyeyim.
Mesela yukarıdan pınarlar batıyorlar. Batmaktan kastım yerin altına çekiliyorlar. Bizim burası bayağı bir engin olduğundan dolayı ilk buradan çıkıyor direkt. Geçen senelerden de hatırlıyorsunuzdur. Geçen sene acaba geçen senelerden derken daha bir sene olmadı zaten kanal kuralı. Güzel ya. Abonemiz artıyor. 310 olacağız herhalde. Ya da olduk bilmiyorum, bakmadım daha. Ama arkadaşlar sizlerden ricam abone olmanız. Abonelerden gelen izlenme sayımız %10 olmuş. Yani 10 kadar düşmüş. Gelen abone olmayanlardan gelen %80-90. Lütfen abone olun. Kanalıma destek amaçlı. Sanki Asilgil'i gördüm. Şimdi setin aşağısına ineceğiz. Önce yuvalıklarımızı da gösterelim. Ne var ne yok. Badem yumurtalarını göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Bunlar tüy döküyor. Yuva mı yapacaklar? Bilmiyorum. En temiz kullanan bunlar. Kamışlarımız, ha ben bunu göstermedim herhalde. Bakın bitirdim ben burayı böyle. Buraya inşaat filesi çekeceğim sonra. Burayı kapatacağım direkt. Hadi bir kereliğe mahsus göstereyim size. Şöyle hop, tamam bitti. Arkadaşımın kümesi de aynı keza. Bayağı bir tüy dökümü var burada da. O da bakın buralara böyle yaptı kendisi. Burayı kendi yaptı. Naylonu ben çektim. Kendi rica etti. Burayı da beraber yaptık. Ördekler kaçmasın diye buradan. Gayet de güzel bir çit oldu ve sağlam oldu bayağı. Ördek kırıp kaçamaz yani. Şimdi gidelim setin altına. Dutlarımızı görüyorsunuz. Biri burada. Biri şurada. Gölge yapması açısından diktik bunları. Şimdi gidelim Asil'le badem bulalım. Arkadaşlar şimdi size bir havuz göstereceğim. İçi o kadar derin ki ben bu dere üstünde bu kadar derin bir havuz görmedim. Varsa da ben bilmiyorum. Bir sel yapmış. Yani sel bildiğin sel oymuş orayı. Ben de geçen gün fark ettim kamışları keserken tam şurası. Şimdi göstereceğim. Allah'ım. Dibi gözüküyor, gözüküyor ama acayip derin yani böyle bir şey olamaz. Ben size kanıt olsun diye bir taş atacağım. Bakın taşın büyüklüğü bayağı ağır bir taş. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bak. Şöyle 2-3 metre var. Bak sese bak. Gördünüz mü? Sese bak. Löp diye ses çıkıyor böyle. Yutacakmış gibi bir ses çıkıyor. Şimdi Asil'le badem bulacağız. Setten aşağı gitmemişlerdir. Çünkü çaylarımız belirli bir mesafeden sonra set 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 bölünmüş böyle. Aynı buralarda olduğu gibi. Şimdi bakacağız bademgile. Fazla buralarda alıştırmak istemiyorum bademi. Yumurtlamasın diye falan diye. Asil'in sesini duyar gibi oldum. Gel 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 gel.
Var ya bu çizme çok iyi oldu ya. Şahin abime tekrardan teşekkür ediyorum buradan. Arkadaşlar destek amaçlı bir abim, bir can dostum, bir abim, değerli bir abim Facebook grubu açtı. Oraya katılırsanız çok sevinirim. Aşağıya linkini bırakacağım ben açıklama link kısmına. Bir abone değil de oraya katılırsanız desteklerinizi bekliyoruz. Kendi abonelerimden ricam, olmayanlardan ricam. Da ben bu şekilde bademi bulamadım. Sanırım bademgil kayboldu. Çok sinir bozucu bir durum bu. Ciddiyim, yoklar. Bakın burayı ben katliama uğrattım. Kamışları kesme sebebim ama hepsi de yaşlı kamışlardı. Ben buradan geçecek fidanlar için, fidanlar yani filizler için de en azından yeri açmış oldum. Ama gerçekten de asilgil yok. Şimdi çayın iki tarafından da su akıyor. Önce bu kamışlık alanı arayacağım. Asil! Islık çalmamın sebebi arkadaşlar ıslığa karşı bir tepkiler olduğunu biliyorsunuz. Islığı duyunca bağırıyor Asil. Bağırmasa bile kafasını bir yerden kaldırıveriyor. Görmem daha rahat olur diye. Böyle ördeklerinizi eğitebilirsiniz. Ama benim hain ördeklerim ortada yok. Zor bir durum olan setten aşağı düşme mevzusu. İnşallah düşüp gitmemişlerdir. Çok üzülürüm. Ve şaka maka gerçekten de yoklar. Amazon ormanları gibi maşallah. Ben daha önce buradan ördeğimi çok düşürdüm. Onu da söyleyeyim. Çok ördeğim düştü buradan. Biz bu tarafta oturuyorduk. Tam olarak şurada bir yerde. Güneşten dolayı gösteremedim. Bu yığın nereden gelmiş buraya anlamadım ama. Çok fazla ördeğim düştü ama ölmedi. Yerli ve Pekin ördekleri besliyordum ben. Toplam 4 taneydi. Yok, burada yoklar. İnşallah akıllı bir yerlerdedirler. Lerler. Bakacağız bakalım neredeler. İnşallah bulunuruz, buluruz. Şaka maka gerçekten kaybettik yani biz bunları şu an. Yerlerini gerçekten bilmiyorum. Kurgu falan demeyin. İnşallah bulurum ona şu an. Dua ediyorum. İkide bir sesim kesiliyor ama. Gel, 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 gel. Allah Allah. Ben görmedim. Buldum. Ha, buradalarmış bak.
Lan lan siz var ya siz. Hadi gözümün önüne hadi. Hadi gözümün önüne çıkın. Bak ben dedim ilk baş o tarafa bakayım, orası daha sazlık. Lan Asil. Lan Badem. Siz böyle uzaklara gidin, sonra yumurta eksik gelsin. Bu yaban ördekleri 2 günde bir mi yumurtluyor? Bana bunu söyler misiniz? İlk 2 gün üst üste yumurtladı da 3. ve 4. yumurtayı 2 gün sonra, ikişer gün sonra yaptılar. Daha 5 gelmedi. Bugün 5 gelmesi lazımdı. 5 gelmedi. Onu merak ettim. Veya geldi de ben görmedim. Hadi. Bak orada bir sürü otluk alan var kuzum, hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Allah. Telefon da tutuyorum. Vallahi annem beni öldürür. YouTube video dinlemez. Yani bu çayın bayağı derinlik yerleri varmış ha. Burada olduğu gibi. Pamuk bana bağırıyor şu an. Bana havlıyor. Şu an benim olduğumu gördü. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Pamuk ney pamuk? Hadi gelin bademle Asil'i havuza götürelim. Hadi bademle Asil'i havuza itelim. İntihara teşebbüs edeceğim. Asilim, hadi havuzdan gidin, ben çok merak ettim nasıl yüzeceksiniz. Bak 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 bak. Bak gidemiyorlar o derece. Derin ne artık anlamadım ama. Ya ama ben havuza gitmelerini istiyordum. Şu an havuzun tam üstündeler. Bir dalıp çıksalar çok iyi olurdu ama. Ha, orada yayılabilirsiniz. Yayılın hadi orada. Sok kafanı içine, sok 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 sok. Hadi. Aferin. <laughs> Nasıl dinliyorlar ama, akıllılar ya. Arkadaşlar bayağı derin. Yaz olsa direkt içine gireceğim. Kuşkusuz kim ne derse desin. Vallahi hiç kimseyi dinlemezdim. Cıp diye atlardım içine. Bak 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 bak. Benden ha bak. Geri gidecekler bak. Ben Beta'yla yarın da Beta'yla şeyi buraya getirmeyi düşünüyorum ama onlar belki giderler. En iyisi onlar orada kalsınlar. Şimdi bu ördekleri buraya götüreceğim. Orası bayağı su az, ingin su ve güzel yiyecekler barındırdığını düşünüyorum. Hadi bakayım. Ya oğlum oraya gitmeyin zaten, içine düşersem aa gittim. Allah'ım. Bak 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 yaptığına bak bak bak, bademin yaptığına bak bak. Lan ördeksiniz. Bak bu sefer. Bu sefer ben gidemiyorum arkadaşlar. Çizmem. Anca boydan bir çizme giymem gerekiyor. Tulum çizme. Anca o zaman belki ama gene de aşar gene bu boynum benim.
Allah'ım sen beni affet. Oo, bayağı derinmiş. Oo, ilk defa bu kadar yakına geldim. Keşfedelim. Bak. Sadece kıyısındayım. Gelen suya bak. Yani gitsem, şuralara gelsem bizim havuzdan bayağı da bayağı derin. Keşke bizim havuz da böyle olsa. Ayağıma yapılan basıncın hesabı bile yok. Bir de bu akarsu. Şşt. Hadi badem. Ufak ufak taşlarla onları korkutun. Gördünüz mü? Yuttu bildiğin. Bildiğin yuttu. Atmaca mı geçiyor? Aha, ay düşüyordum az daha. Şşt. Hadi. Kıyıdan da gidemiyorum ki. Kıyıdan kayıyor taşlar, bayağı bir kayıyor çünkü. Bak kayıyor bildiğin bak. Heh. Gittiler vallahi sonunda. Hadi kızım, hadi kızım, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Lan yabanlar. Hadi bakayım. Bak orada bir sürü olacak. Hadi geç işte. Hadi geç orada yayıl. Kıyı şeridinde yayılabilirsiniz. Size izin veriyorum. Hadi gidin şimdi yayılın. Hemen ağzını sokuyor. Bak bak bak. Şu an tam setin dibindeyim. Gelmişken birazcık temizlik yapalım istiyorsanız. Ama bu temizlik bitmez. Tek elimle yapamam da hatta. Şu benim taşım. Bunu buraya getirmiş. Seni tebrik ediyorum sen. Bak bak bak, gene gidecek oraya bak. Arkadaşlar burayı temizleyeceğim ama tek başıma yapamam burayı. Ya hayatınızda böyle arsız ördek gördünüz mü? Hayatınızda böyle arsız ördek gördünüz mü? Lan! Oğlum yukarı çıkın bak, yukarıda bir sürü yayılacak alan var. Hadi tam şimdi tam setten yukarı çıkarsam gidip Betagil'le kavga da yaparlar. Kavgadan kastım arkadaşlar, Beta alfanın eşi olduğundan dolayı asil kendisinin etkisi altına almaya çalışıyor. Kendisi lider olduğundan baskın ördeğimiz asil arkadaşlar. Bunu daha önce de anlatmıştım. Çene yapısından dolayı böyle bir şey gerçekleşiyor. Hadi bakayım, hadi bakayım, çıkın hadi oradan. Tutamadım. Çok küçükler ya. Yani Amerikanlarla yan yana gelince o zaman anladım ki ben yaban ördeği gerçekten de küçük. Bunlar benim gözüme bayağı bir büyük gözüküyorlardı. Tamam, orada yayılın. Hadi. Ben gidiyorum. Bunlar orada yayılın. Şimdi ben yukarı çıkayım. Pamuğu da bir bakalım. Pamuk hanımefendi bayağı bir büyüdü.
Bizi dişliyor, biraz havlıyor ama bize yapmıyor havlamasını. Yoldan geçen yabancılara falan bayağı bir havlıyor. Isırma şey yok. Bizi sevdiğinden dolayı dişlemeye çalışıyor. Ama böyle kuvvetli bir ısırık da değil. Elimizi ağzına alıyor. Kemiriyor. Sanki hani çocukların dişleri, bebeklerin dişleri çıkınca annelerimiz ağzına biberon veya başka bir cisim verir ya gevelemeler için. Dişleri kaşındığında. Onun gibi. Bunda ben buraya gittim. Pamuk geçiyor üstünden atlayıp. Ben korktum yumurtalara zarar verir diye. Gel. Gel. Gel merhaba de gel. Şunun çirkinliğe gel. Çirkinliğe bak şimdi bak. Ben bunu döve döve böyle döve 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 al sana. Al. Al sana. Al sana. Nasıl da hoşuna gidiyor, nasıl da. Nasıl da hoşuna gidiyor. Ha, beni ısıracak bak bak bak. Bademgil neredeler? Buradalar. Görüyor musunuz bademi? Gelemezsiniz ki. Hop kayboldular. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu kadardı bugünkü videomuz. Kanalımıza destek amaçlı abone olursanız da çok seviniriz. Ne kadar abone, ne kadar büyüklük, o kadar fazla sürpriz, o kadar büyük aile demektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum bol bol ve like. Bak bak gene gidiyorlar bak. Neyse ben gene gideceğim şimdi. Görüşmek üzere.